Vestal'lar yeni Vestro'ya e istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında... ...Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi... ...Cici olma zamanı. Evet. Bakugan savaşçıları direnişine katılır. Hep ah. birlikte Vexos'lara karşı kazanabilir, yeni Vestro'ya e geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Ah. Hadi Drago! Bakugan, savaş! Ah. Ne yapacaksın? Du anada yesilcına başa savaşı Bu son şansın bugün sende ki dünya savaşı yol Moloy kim olmadan bunu bak Hoş geldiniz Dünyadan altı Bakugan savaşçılarından birinin evinden canlı yayındayız. Şu anda Runo'nun kafesinden sesleniyoruz. Aa! Havadaki heyecanı hissedebiliyor musunuz? Verinin kapatma düğmesi var mıdır acaba? Ben benim en sevdiğim sunucusu. Bu da ne? Bebek Runo'nun nadir bir fotoğrafı. Runo? Aa! Nerede şirin bebiş? Hmm. Şu şirin masum yüze bir bakın. Bu bebeğin cesur bir savaşçı olacağını kim bilebilirdi ki? Kimse bilemezdi değil mi? Bu inanılmaz. Gerçekten. Bence o çocukta bir tuhaflık var. Yapma. Bence o çok şirin biri. <laughs> <laughs> en Önemli bir gelişme için yayınımızı ara veriyoruz. Şimdi bir en yakın çöp kutusuna atışıma şahit olacaksınız. Hepinize Hayır çok misin? teşekkür ederim. Bana sorarsan Runo yanındayken böyle davranmasan iyi olur benim. Ben Runo dalga geçilmemesi gerektiğini öğrendim. Ben Runo'dan korkuyorum. Hayır efendim bu doğru değil. Tamam her neyse den. <laughs> neden ki? Söz sözdür. Şimdi Bakuganların dostu olduğunu kanıtlayacağım. Sen senin Kate. Ama neden? Diğerleri asla öğrenmemeli. Üçüncü masanın siparişleri hazır. Hadi götür Runo. Tamam. Hey Runo sana yardım edeyim. Ben harika bir garson olabilirim. Bak bu tabağı kafamda götüreceğim. Hayır teşekkürler Baron. Bugün yeteri kadar arkandan temizledim. Neden çıkıp kaldırımı süpürmüyorsun? Ben mi? Kaldırımı süpürmek mi? Harika. ne? <laughs> ee? hmm. Bakın savaşçıları. Gece sesli. Sonra konuşuruz. Neredeyse bir saattir mola yapıyorum. Sen de mi burada çalışıyorsun? Hmm, evet. Bir süredir Runo ve ailesiyle kalıyorum. O yüzden önlük takıp yardım edebileceğimi düşündüm. Hmm. O zaman ben de yardım etmeliyim değil mi? Bunlardan bir tane verir misin Julie? Önlük mü istiyorsun? Evet lütfen. Böylece sürekli kiti düşünmem. Hmm. hmm. Yardıma ihtiyacı olan var mı? Aa, sanırım bu senin. Merhaba, Merhaba. Mira. Bu gelme. Patateslerim Aa. hazır mı? Aa, üzgünüm. Biz de bekliyoruz. Aa, Patateslerimden. ben Önce buraya gel. gel. Sipariş vermek istiyorum. <laughs> Yeter. Ben de çalışıyorum. Yapma. Bu kadar sinirlenme Runo. Yine de en güzel üçüncü garson kızsın. Acaba Marucho, Ace ve Shun bizsiz Yeni Vestroya'da neler yapıyorlardır? Ah sırtım! <laughs> Bu doğru olamaz. Beta ve Delta boyut kontrolörleri gittikçe güç kazanıyor. Neler oluyor? Drago, Yeni Vestroya'nın mükemmel çekirdeği ve onun gücü gezegeni dengede tutuyor. O gittiği için kontrolörler güç kazanıyor. Bu çok kötü. Hmm. Acele etmeliyiz, yoksa Alfa şehri Yeni Vestroya diğer kontrolörlerle yeniden bağlantı kuracak ve başladığımız yere döneceğiz. Ama bu üçümüz için de hiç kolay olmayacak. Bakuganlar bize güveniyor. Beta şehrine girmenin ve kontrolörü yok etmenin bir yolunu bulmalıyız. Ne olursa olsun Dan ve Mira devam etmemizi isterdi bizden. Mira. Aa! Bir Bakugan'ın uyumasına izin vermeyecek seni? Affedersiniz, benim suçumdu. Hmm, neden acele ediyorsunuz? Sanırım biri sizi gözetliyor. Mylin, orada mısın? Elbette. Bakugan savaşçıları direnişinden geri kalanlar sana doğru geliyor. Ne yapman gerektiğini biliyorsun, o yüzden yap. Tamam efendim. Son sefer yaptığınız hataları bir daha yapmayın. Onların beta şehrine girmesine izin vermeyin. Anladım prensim. Spectre aramızda yokken direnişle Mylene ilgilenecek. Ve isyankar hizmetçim döndüğünde Vexos'ların yeni bir lideri olduğuna görecek. Bu oyundan sıkıldım artık. Direnişi bana bırakın bundan böyle. Kendine gel. Sen yeterince dikkatli değilsin. Önce plan yapmalıyız. Ha, onların icabına kendim bakamaz mıyım? Hiçbir şeyi şansa bırakmamalıyız. Önce akıllarını karıştırırsak bizim için daha kolay olur. Onları birbirinden ayırıp teker teker yenersek bize takım olarak karşı koyamayacaklardır. Bu iyi bir fikir. Son turnuvada Link'le beni de o şekilde yenmişlerdi zaten. Her neyse. Kim öldü de Miley'de Vexos'ların lideri yaptı? Sessiz ol ve emirlerini yerine getir Shadow Pro. Senin için özel bir görevim var. Mayne'im bak, araçları durdur. Bu mükemmel. Şimdi planımız başlıyor. Arunca uyan, kabus görüyorsun. <laughs> Çok üzgünüm Elfin bu sıralar ben çok gerginim. Bakuganları tek başıma kurtarmam gerektiğini ve seni diğer ceketimde unuttuğumu gördüm. Endişelenme Morucho. Ben unutmana hiç izin vermem. Sanırım çok haklısın Elfin. Sadece bir kabustu ama Dan ve Mira burada olsalardı daha iyi hissederdi. Çok yoruldum. Enerjimi saklamam gerekir ama bir türlü uyuyamıyorum. Galiba diğerleri için çok endişeleniyorum. Ama özellikle Mira. Umarım iyisindir. ...bunu sensiz yapamayız. Marıço! Yardım et! Marıço! Bu ses de neydi? Şur! Gel! Şur! Marıço! Dayanamayacağız! Yardım edeyiz. Lütfen. Ne? Mira? Tamam. Şimdi gerçekten korkuyorum. Sesimi şimdiden unutur mu yani? Hadi gel! Yarın arasını kaldım. Yeni vesviyeye dönmeye çalıştım ama boyut geçidinde kaldım. Sen boyut geçidinde misin? Orada mı? Merak etmeden dayan. Hemen geliyorum. Dur Maruço, hayır. Ama Den'in başı dertte. Onun yanına gitmeliyiz. Şunu lütfen koluma bırak. Evet şu. Ben onunla değil miyim? Biz dost değil miyiz? Hı? Öyleyiz. Gerçekten sen misin Den? Maruço, acele. et. Geliyorum Den. Ah, Maruço. Seni kurtaracağım. Bu sadece rüzgar. Bunu yapabilirim. Keşke atkımı taksaydım. Hadi devam et Maruccio. Ne bekliyorsunuz? Gel miyiz, ya? ya. Ah, ah. Geliyorum Mira. <laughs> Dayan, Parmak üzereyim. Acele et, Umurumda oh. değil. Ya. Acele etmelisin. Bana yardım et ey. Sana ihtiyacım var. <laughs> ha, bu çok eğlenceliymiş. Güzel. O zaman devam et. Marucu. Beni kurtarabilecek tek kişi sensin Marucu. Beni kurtarmalısın. O kadar korkuyorum ki ağlama gözeyim Marucu. Marucu bekle. Geliyorum ben. Hayır içeri girme. Bu bir tuzak Barucan. Hayır hayır. Mira. İşte bu harika. Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek. Umarım. Ne, ne, ne? Ben. Ben. Neredeyim böyle? İmdat. Gerçekten harikaydı. Yemekler için teşekkürler bay ve bayan Misaki. Garsonluk deneyimi için de. Kim bilir belki iş istemek için dönebilirim. Evet tabi Mira. İstersen gel. Runo'nun söylemeye çalıştığı şey. Kafede çalışmak istiyorsan birkaç şey öğrenmelisin. Ama şehrin en iyi garsonu olarak sana ders vermek benim için büyük bir zevktir. Çok alçak gönüllüsün Julie. Gerçekten nasıl hissediyorsun? Aa, şaka yapıyorum. <laughs> İstediğiniz zaman buraya gelebilirsiniz çocuklar. Teşekkürler. Siz harikasınız. Artık gidelim mi? Ve işte hayatım boyunca beklediğim an geldi. Şimdi Den'in evine gideceğiz. Ne kadar heyecanlı olduğumu tahmin bile edemezsin. Hadi. Evet. Acele et usta Den. Yanlış önüne gidiyorsun. Hadi. <laughs> Sanırım bir sen iyi olacak. Tekrar teşekkür ederim. İstediğin zaman benim yerime çalışabilirsin. Eğlenceli görmek çok güzel Mira. <laughs> Ziyaret ettiğin için o kadar sevindim ki Eys. Maylin? Demek o ses aslında Mira'nın değildi. Bir tuzak olduğunu hemen anlamalıydım. Çok duygulandım. Değerli Miran için nasıl koşup geldin? Onun adını sakın ağzına alma. Bana uyar. Zaten onu bir daha görmeyeceksin. Senin ne işin bitince geriye hiçbir şey kalmayacak. Sen öyle sanıyorsun. Eldiven etkinleştirildi. Eldiven, Eldiven güç. vuruşu. Geçit kapaçın. Lütfen sana Akos Eliko'yu tanıştırmama izin ver. Ah. Eliko, güç seviyesi 500. Ama güç seviyesi çok yüksek. Bu kadar ufak bir canlıda güçlerimi kullanmak haksızlık gibi görünüyor. Ha! Percival! Ona aksini gösteririz. Pekala. Onlara nasıl yaptığını gösterelim ortak. Bakugan, savaş. Bakugan, kalk! Darkus, Percival. Yetenek etkin. Gece kaşifi. Ha, küçük bir toz fırtınası. Sen öyle san Eliko. Bu yetenek güç seviyeni 300 puan azaltacak. Hmm, birazdan uyuyakalacağım. Ya öyle mi? Yetenek kartı hazır. Beni uyandın mı o zaman? Yetenek etkin. Güçlü saldırı. Bitir işini. Güç seviyesi artışı algılandı. Eliko. Şimdi. Özellik değişimi. Taptera. Bu gücünle Saptera Elikos'a hiçbir şey yapamaz. Saptera yeteneği etkin. Yetenek kartı hazır. Kayalım. Ah. <laughs> <laughs> Percival! Eli kole işin bitince yer altında kalmış olmayı dileyeceksin. Çok geç. Özellikle işimi yeteneklerine engelliyor. Güç seviyeleri hesaplanıyor. Bu kadar zayıf bir oyuncu için savaşmak nasıl bir his Percival? Biraz daha yaklaşırsan sana gösteririm. Dayan Percival. Bakugan tuzağı! Darkus Falcon Dark Fly! Onu uçur Falcon Fly. Zavallı küçük bebek uçarak kurtulamayacaksın. Elito. <laughs> Geçit kartı açıl. Atos reaktörü. Su mu? Ama anlamıyorum. Senin Saptera özelliğine geçtiğini sanıyordum. Ne oluyor? hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Eliko sürprizlerle doludur. Saptera yeteneği etkin. Yetenek kartı hazır. Akuruz. Hala Akuros güçleri mi var? Sen hala anlamadın mı? Saptera Elikos Akuros sayesinde tüm yeteneklerini kullanabiliyor. Buna inanamıyorum. Percival, iyi misin? İyi. Savaşabilirim. Emin misin peki? Pes Bakuganlar için ve Mira için. Haklısın ortak. İşte hepinizin beklediği an geldi. Bakugan maçları turnuvasının final maçı. Yeni Vesroya'nın bir numarası kim olacak? En istedikleri kişi sen misin? Evet. Ya, tamam, benim buraya gelmemi istedim ve şimdiye kadar sadece adının Mira olduğunu biliyorum. Beni maçta yenersen daha fazlasını öğrenirsin. İşte eldivenim. E, evet Tobi, e, peki seninle oynayacağımı kim söyledi? Duyduklarıma göre Vexos'ların çoğundan daha iyiymişsin. Ama turnuvaya katılmak istemiyormuşsun öyle mi? Nedeni nedir? Şey o turnuvalar çok saçma geliyor. Ayrıca ben başkalarıyla asla oynamam. Tek başıma maç yaparım. Her zaman öyleydi. Seni ekibimde istediğimi söylersem ne olacak? Ekibin mi? Evet. Çünkü Bakuganları kurtarmak için en güçlü oyuncuları arıyorum. Bakugan savaşçıları direnişine katıl. Kurtarmak mı? Dur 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 anlamıyorum. Beni yenersen açıklarım. Bakalım ne kadar iyisin. Evet. Ben iyiyim. Devam ederim. Tamam ben hazırım. Ya sen? Geçit kartı hazır. Bu sefer merhamet göstermek yok Percival. Bakudan savaş. Bakudan kal. Ne çabuk unuttular. Bakudan savaş. Darkus Eliko. Geçit kartı açıl. Darkus reaktörü Festival artı iki sıfır sıfır. İşine yaramayacak. Eliko hadi. Özellikle işimiz. Hazır mısın? <laughs> Eos Eliko karşımıza. Ne oldu karar veremiyor musun? Işığımı gösterip zayıflığını ortaya çıkartacağım. Eos yeteneği etkin. Mitra'nın hakimi. <laughs> Şimdi ışığı göreceksin. Güç seviyeleri hesaplanıyor. Yeter! Bence de. mitsan hakimi kartı sayesinde ...Percival'ın hiçbir yeteneğini kullanamayacaksın. Ama bu haksızlık. Küçük adam, bizi yenmen mümkün değil. <laughs> Percival! <gülüyor> Bu durumu hemen değiştirmek zorundayım. Hayat ölçünde sadece 150 puan kaldı ama hala karşılık veriyorsun. Kazanamayacağın bir maç neden oynuyorsun anlamıyorum. Neden mi oynuyorum? Çünkü Bakuganlar hakkındaki gerçeği öğrendiğimde bir söz verdim. Buna inanamıyorum. Daha önce hiç kaybetmedim ben. Hı? Direnişe hoş geldin Ace. İkibine katılacağımı söylememiştim. Sorun değil. Ben senin için karar verdim. Ace, bu Darkus Percival. Bugünden itibaren senin yeni ortağın olacak. Ortağım mı? Cesur bir oyuncusun Ace. Ne? Konuşan bir Bakugan. E, nedir bu? Onu duyabiliyorsun. O zaman doğru oyuncuyu seçtim. Bakugan savaşçıları direnişine hoş geldin. Asla vazgeçmeyeceğim. Bakuganları kurtaracağıma söz verdim. Ve onlar serbest kalmadan durmayacağım. Çok duygulandım. Ağlamak üzereyim. Geçin Tartakçım. işini bitirme zamanı. Bakugan savaş. Gidiyorum. Göreceğiz Miley. Bakugan savaş. Parkable kalk. Yetenek etkin. Takus fırtınası. zeki olduğunu düşünüyorsun. Ama yanılıyorsun. Yetenek kartı hazır. Yetenek etkin. Oyun dünyası. Şimdi önünü görebiliyor musun? Personal güç seviyesi 1-0-0. Olamaz. Küçük bir tavsiye. Yerinizde olsam derin bir nefes alır. Biri gitti. Kabusları daha yeni başladı. Tamam. Çölün ortasında olup bataklık kumuna düşmek zaten yeterince kötü. Ama sonra üstüne üstlük bir de Volt geliyor ve Elfin'le ben ona kimin daha iyi olduğunu göstermek zorunda kalıyoruz. Tamam Volt çok iyi ama bu kadar kolay pes etmeyeceğiz. Kendimize gelip veksoslara kimin daha iyi olduğunu göstereceğiz. Hadi kum kum Elfin! Öldü savaş! İnanın bir sonraki bölümü asla kaçırmak istemezsiniz Bakugan dostları.